Bismillahirrahmanirrahim. Vesveseli kardeşlerimizin dikkatine. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok çok tavsiyelerde bulundular. Fakat bir tanesini söyleyeceğim kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki birbirlerine çok soru soracaklar insanlar. Hatta bizi Allah yarattı da Allah'ı kim yarattı diye ağır bir vesveseye kapılacaklar. Kime bu hal gelirse, yani öyle bir hale gelmiş ki düşünün, o anda bunu okuyacak. O da nedir? Ekranda görüyorsunuz kardeşlerim. Amenna billahi ve bi rusulihi. Biz Allah'a iman ettik ve bütün rasullerine iman ettik. Üç kere kim bunu okursa o hal ondan gider. Canınız sıkılıyor, vesveselendiniz. Amenna billahi ve bi rusulihi. Öfkelendiniz. Amenna billahi ve bi rusulihi. Canınız haram bir şey istiyor. Haram içki, haram eğlence, haram seyretmek istiyor. Amenna billahi ve bi rusulihi. Üç kere kardeşlerim bunu okuyalım, ezberleyelim. Mutlaka ayrılmaz bir parçamız olsun kardeşlerim bu dua. Çevremize de paylaşalım, vesile olalım. Ezberleyen kardeşlerimiz yorumlardan ezberledim yazsın. Çünkü etkileşim artıyormuş. Yorumlar olunca etkileşim artıyormuş. Bir sürü Müslüman kardeşlerimiz de bu zikirle istifadelensinler. Hep beraber kazananlardan olalım kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizleri vesveseyi yenen, mağlup olmayan, galip olan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.